Bulgaristan'daki Türk Toplumunun Tarihi. İbrahim Yalımov. Sofya, iki bin iki. Önsöz. Bulgaristan'daki Türk etnik topluluğu, belirli Bulgaristan koşullarında meydana gelen ve gelişen karmaşık, etnik, sosyal ve kültürel süreçlerin bir sonucu olarak oluşan tarihi bir olgudur. Etnik bir azınlık olarak, Rus-Türk Savaşı'ndan bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz sonra oluşmuştur. Bu topluluk Türk etnik bilincine sahiptir ve dili, dini, kültürü, örf ve adetleri ile Bulgar uyruğundan ve diğer Bulgar halkından ayrılmaktadır. Bulgar gerçekliğinin bir parçası olarak, Türk etnik topluluğu Bulgaristan'ın yeni ve en yakın tarihinde belirli bir yere sahiptir ve belirli bir rol oynamaktadır. Bulgaristan ekonomisinin belirli kollarının gelişimine katkısı tartışılmazdır. Önemli sayıları nedeniyle, genel olarak idari yapıları ve gücü ele geçirmek için geniş toplumsal desteğe ihtiyaç duyan çeşitli siyasi partilerin dikkatini çekmektedir. Ülkenin ekonomik ve sosyopolitik yaşamındaki bu somut varlık, bazı Bulgar siyasi çevrelerinde bazı endişelere neden oluyor. Türk toplumunun geleceğine olan ilgi ve kaygı temsilcileri tarafından gösterilmektedir. Bu topluluğun Bulgaristan'ın yaşamındaki gelecekteki yeri ve rolü son yirmi veya otuz yılda son derece önem kazanmıştır. yirminci yüzyılın altmışlarında totaliter rejim, Türk etnik topluluğunun Bulgaristan'daki varlığından kurtulmak için fırsat arayışlarına odaklandı. Göç yoluyla bu sorunun kökten çözülemeyeceğine ikna olan rejim, doruk noktası öyle adlanan diriliş süreci olan bir asimilasyon politikası uygulamaya başladı. Özü etnik kimliğin zorla değiştirilmesi olan bu süreç, Türk azınlığına kendisinin sağ kalmasını ve geleceğini temel sorun olarak sunmuştur. Bu azınlığın geleceği, Bulgaristan'ın ve bir bütün olarak Bulgar halkının gelişimindeki yeri ve rolü, tarihsel geçmişi incelenmeden tam olarak aydınlatılamaz. Ancak tarihi bugüne kadar kapsamlı ve objektif araştırmalara konu olmamıştır. Bu konudaki yayınlar, Türk azınlığın geçmişine ait özel meselelere ayrılmıştır.
Bunların arasında Bulgaristan Komünist Partisi'nin, B K P Türk halkı nezdindeki politikasının ele alındığı monografiler ve diğer yerel yazarlar özel bir ilgiyi hak etmektedir. Bunlar totaliter sosyalizm dönemiyle ilgili önemli olgusal materyaller içerir. Bununla birlikte, genel olarak, bu yayınların hepsi parti tarihçiliğinin karakteristik eksikliklerini paylaşır. Yazarları, sivil tarihin tamamını parti tarihine indirger, B K P'nin bazı olumlu politikalarını Türk halkı nezdinde mutlaklaştırır ve etnik azınlıkları asimile etme girişimlerini görmezden gelir. Sözde canlanma süreci ve sonrasında, yazarlarının Türk nüfusunun Bulgar kökenli olduğunu kanıtlamaya çalıştığı bazı toplu ve bireysel monografiler, birçok bilimsel ve popüler bilim makaleleri yayınlandı. Bu yayınlarda Bulgaristan'da böyle bir toplumun varlığı sorgulanıyor ya da açıkça inkar ediliyor. Türkiye'de ve bazı Batı ülkelerinde de belli bir bilimsel ve anı literatürü ortaya çıktı. Y. Turan, B. Şimşir, H. Memişoğlu ve diğer bazı yazarların araştırmaları, ülkemizdeki Türk azınlığın tarihi geçmişinin aydınlatılmasına ciddi bir katkı sunmaktadır. Ancak bunların çoğu Türk azınlığının ayrı dönemlerine ayrılmıştır. Yazarlar, totaliter döneme ve kültürel tarihe daha fazla ilgi gösteriyorlar. Türk nüfusunun tarihsel gelişimi, Bulgar tarihi bağlamında ele alınmamaktadır. Bazı yayınlarda, bilimsel akıl yürütmenin yerini hala duygusal akıl yürütme ve iddialar almaktadır. Bulgaristan'da ve dünyada etnik sorunların artan önemi, ülkedeki Bulgarlar ve Türkler arasında barış içinde bir arada yaşama geleneğinin yeniden tesis edilmesi ve sürdürülmesi ihtiyacı, Türk azınlığının tarihi geçmişinin kapsamlı ve objektif bir şekilde incelenmesini gerektirmektedir. Bu konuda ilk adımlar atılmıştır. Önceki yayınlar, tüm değerlerine rağmen, Türk azınlığının tüm tarihine ışık tutmaktan, bazı süreçlerin özünü nesnel olarak ortaya koymaktan yoksundur. Bulgaristan'daki Türk azınlığının tarihi oldukça uzun bir dönemi kapsar ve pek çok durumda tartışmalı olaylarla doludur. Kronolojik değerlendirmeleri, ayrı dönemlerin ve alt dönemlerin vurgulanmasını gerektirir. Bulgaristan'daki tarihsel sürecin gelişimine bağlı olarak V V Stoyanov ve A. Popovich'in denemelerine göre, Türk azınlığının tarihi aşağıdaki dört döneme ayrılabilir. Osmanlı Kurtuluş sonrası, bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz on sekiz. İki Dünya Savaşı arasındaki dönem, bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz. Totaliter Sosyalizm dönemi, bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz doksan.
Her dönem, birbirinden oldukça farklı siyasi ve kültürel olaylarla karakterize edilir. Daha iyi aydınlatılmaları için her birini birkaç alt döneme ayırmak gerekir. Bulgaristan'daki Türk toplumu aslında Osmanlı öncesi bir geçmişe sahiptir. Bu monografik çalışma, Türk azınlığının tarihsel gelişiminin izini, Türk boylarının Bulgaristan topraklarında ortaya çıkışından bin dokuz yüz doksan yılına kadar sürüyor. Türk azınlığının tarihsel gelişiminin farklı dönemleri kapsamlı bir şekilde araştırılmadığından ve şimdiye kadarki yayın yelpazesi sınırlı olduğundan, böyle bir girişimde bulunmak bazı riskler de içeriyor. Merkezde ve bazı ilçe tarih arşivlerinde, Türk azınlığının durumunu, ülkenin kamusal ve ekonomik yaşamına katılımını, farklı hükümetlerin ona yönelik politikasını ve Türk kurum ve kuruluşlarının kültürel ve eğitim faaliyetlerini yansıtan çok sayıda belge bulunmaktadır. Bulgaristan'da farklı dönemlerde Türkçe yayınlanan gazeteler değerli bir kaynak oluşturmaktadır. Sunulan monografın hazırlanmasında, bu kaynak materyalin en önemli kısmı incelenmiş ve kullanılmıştır. O araştırma çalışması, Bulgaristan'daki Türk azınlığın tarihindeki özgün olay ve olgulara objektif bir yaklaşım için önemli bir ön koşuldur. Ancak, tek bir yazarın tüm belgeleri kapsaması mümkün değildir. Ek kaynakların, özellikle de ilçe devlet tarihi arşivlerindeki belgelerin araştırılması, şüphesiz tarihi geçmişimizin yeni ayrıntılarını ortaya çıkaracaktır. Sonuç olarak, bu yayında sunulan sonuç ve değerlendirmelerin bir miktar düzeltmeye tabi tutulması mümkündür. Bu nedenle bu monografi, orijinal kaynaklara dayalı olarak Bulgaristan'daki Türk azınlığının tarihine kapsamlı ve sistematik bir bakış için ilk girişimlerden biri olarak düşünülmelidir. Türk azınlığının tarihsel gelişiminin önemli özelliklerinden biri, Bulgar milliyetinin ve tüm Bulgar halkının gelişimi ile yakın ilişki içinde gerçekleşmesidir. Bu anlamda Türk azınlığının tarihi, Bulgaristan tarihinin ayrılmaz bir parçasıdır. Elbette bir takım nesnel koşullar nedeniyle bu azınlığın tarihi Türkiye tarihiyle de bağlantılıdır. Jön Türk ve Kemalist devrimleri, Türk milletinin kültür ve yaşam tarzındaki reformlar gibi önemli tarihi olaylar, Türk azınlığının kalkınmasında ciddi etkiler yaratmıştır. Bireysel dönemleri aydınlatırken, yazarın aklında bu iki yönlü etki vardı.
Ancak nesnel olarak, Bulgaristan'daki tarihsel sürecin etkisi belirleyicidir. Bu nedenle ona özel önem verilmektedir. Yazar, Bulgaristan'daki Türk azınlığının tarihi geçmişine ilişkin tüm sorulara kapsamlı ve nihai bir yanıt verme iddiasında değildir. Önerilen monografide, tarihimizin kapsamlı bir şekilde incelenmesi yolunda önemli bir adım olması ümidiyle, bu tarihsel geçmiş daha kapsamlı, sistematik ve nesnel bir şekilde aydınlatılmaya çalışılmaktadır. Doçent Doktor İbrahim Yalımov, bin dokuz yüz otuz dört yılında Şumlu bölgesinin Gradişte ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz elli üçte Şumlu Türk Lisesi'nden, bin dokuz yüz elli yedide Sofya Üniversitesi Kliment Ohridski Felsefe ve Tarih Fakültesinden mezun oldu. Moskova'da Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde iki yıl uzman olarak çalıştı. Doğduğu köydeki okulda öğretmen ve müdür olarak, Gençlik Örgütü'nün merkezi liderliğinde ve Yeni Işık gazetesinde çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar Bas Prezidyumundaki Çağdaş Sosyal Teoriler Enstitüsü'nde araştırma görevlisi olarak çalıştı. Yarı Yüksek Manevi İslam Enstitüsü'nde ve ardından Yüksek İslam Enstitüsü'nde Bulgar Müslümanları Tarihi ve İslam Felsefesi öğretmeniydi. Sofya Eğitim ve Araştırma Enstitüsü Müdür Yardımcılığına ve Yükseköğrenim Enstitüsü Rektörlüğüne seçildi. Bulgaristan Cumhuriyeti'nin yeni anayasasını kabul eden yedinci Büyük Millet Meclisi'nde ulusal temsilciydi. Yüksek İslam Enstitüsü'nde ve Yeni Bulgar Üniversitesi'nde yarı zamanlı öğretmen olarak çalışmaya devam etmektedir. Modern Sosyal Teoriler Enstitüsü'nde doktora tezini savundu ve felsefe alanında kıdemli araştırma görevlisi, ikinci derece, doçent seçildi. yirmi yılı aşkın bir süre Türk sosyofelsefi düşünce tarihine ilişkin sorunları araştırdı. Son on yılda Bulgaristan'daki Türk azınlığının tarihi ve İslam felsefesi tarihi ile uğraşmaktadır. Bir dizi monografi, çalışma ve bilimsel makale yayınladı. Ulusal ve uluslararası forumlarda bilimsel raporlara ve duyurulara katkıda bulundu.